İyi günler değerli yatırımcılar. Bugün dört Eylül iki bin on beş. Size bugün ekonomik takvim verileri sayfasıyla merhaba demek istedim. E, çünkü bugün gerçekten önemli veriler var ekonomik takvimde. Ekonomik takvimi bilmeyenler için, e, yine bir ufak açıklama yapalım buradan. Ekonomik takvim verileri investing nokta com sitesinde araçlar kısmında, e, birinci sekme olan, e, ekonomik takvim sekmesinden ulaşabileceğiniz bir program. Bu program, e, her gün önemli ülkelerin yapacağı kendi, e, ticari durumlarını gösteren açıklama ve sonuçlarla alakalı, e, bir programdır. Ve, e, burada görmüş olduğunuz gibi günün saati G M T artı iki Türkiye saatini ifade ediyor. Türkiye'nin bölgesini içine alan bölgeyi ifade ediyor daha doğrusu. Eğer Türkiye dışından, e, Avrupa'dan veya diğer bölgelerden giriyorsanız bu sisteme lütfen kendi bölge saatinizi buradan tercihten değiştirerek, e, doğru saati uygulayın ki açıklamanın saatini kendi bölgenize göre, e, görebilirsiniz. Burada, e, zaman birinci sütun gördüğünüz gibi açıklamanın saatini gösteriyor. İkinci sütun ise açıklamanın etkili olacağı döviz birimini göstermekte. Üçüncü sütun, e, burada gördüğünüz gibi burada, e, evet günün ilk karları gelmeye başladı. Önem, e, derecesi boğa kafalarıyla, e, burada ikonlaştırılmış. Bir boğa, iki boğa, üç boğa önem derecesini de, e, burada size izah etmek için kullanılıyor. Olay, e, açıklamanın nevini gösteren bir, e, satır şeklinde görebileceğiniz sistem. E, Federal Açık Piyasa Komitesi üyesi Kocher Lakota'nın konuşması mesela. Burada gördüğünüz gibi sayısal bir değer yok ama konuşmalar, e, Amerika Birleşik Devletleri, e, gibi önemli bir yerden olunca buraya ekleniyor. Çünkü yine kurlarda etkili oluyorlar efendim. Konuşmalarda söylenen cümlelerden, e, ne anlam çıktığına bağlı olarak A-, Amerikan doları artabilir veya azalabilir diğer kurlar karşısında. Onun için konuşmaları da takip etmek lazım. E, bir sonraki sütunda açıklanan denen yerde, e, orada update olacak olan yeni açıklanacak olan rakam sütunudur. Gördüğünüz gibi zamanı geçenler burada ama zamanı gelmeyenler boş. Beklenti, e, önemli, e, araştırma kuruluşları tarafından bir beklenti oluşturulur ve buraya çok önceden yerleştirilir ve bu beklenti tabii ki istatistiksel olarak çalışmalarda yer alır e, ve beklenti çok çok önem arz ediyor ki, e, çıkan rakam beklentinin altında kalırsa olumsuz olarak adlediliyor. Ama burada size ufak bir örnek vermek isteyeceğim ki bu bana göre böyledir. E, bazı ekonomistlere göre pek, e, böyle olmayabilir. Nedir bu açıklama?
Şimdi burada görüyorsunuz beklenti yüzde iki nokta üç olarak e, update edilmiş ve burada gelen e, reel rakam yüzde sıfır nokta altı. Ancak e, geçen önceki açıklamada gelen veri ise eksi iki buçuk yüzde. Yani şu ortayı parmağınızla kapattığınız zaman desek ki bir önceki açıklama eksi iki buçuktu ve şimdiki açıklama yüzde sıfır altı. Bu sizce olumsuz mudur? Hayır dersiniz, olumludur. Bana göre de olumludur. Anlatabiliyor muyum? Yani buradaki beklenti bazen yüksek tutulabiliyor. O nedenle çıkan olumsuz sonuçlar burada kırmızıyla, olumlular yeşille, nötral de siyahla belir-, belirleniyor. Ancak burada kırmızı görüp de ters bir hareketlilik görürseniz piyasada lütfen bir önce, bir önceki açıklamanın da rakamlarını inceleyin. Çünkü bazen, e, bunu benim algıladığım gibi algılayabiliyor yatırımcılar. Aşağı doğru, e, devam edeceğiz. Beklenti ve öncekinin ne olduğunu zaten bu, e, paragrafta da size anlatmış oldum. E, bunun dışında, e, eğer sorularınız olursa, anlaşılmayan yerler varsa efendim ekonomik takvimle ilgili lütfen bana ulaşabilirsiniz ve, e, bu konuda sorularınızı sorabilirsiniz. Peki neden ekonomik takvim verisi, e, tablosuyla başladık? E, çünkü tarım dışı istihdam günü. Tarım dışı istihdam her ayın ilk cuması Amerika Birleşik Devletleri'nden açıklanan çok, e, önemli hareketlilik yaratan bir veridir. Çünkü etkisi gerçekten çok büyüktür. E, önceki açıklama iki yüz on beş bindi. E, bu ayki iki yüz yirmi bin olarak, e, açıklan, e, beklenti olarak açıklandı. Bakalım reelde ne kadar gelecek? Eğer iki yüz yirmi bin veya üzeri bir rakam gelirse Amerikan dolarının zaten kemikleşmiş üstünlüğü devam edecektir ve artacaktır. Baskısını artırarak gidecektir. Ee, bunun dışındaki veriler de hafif veriler değil. Gördüğünüz gibi burada işsizlik oranı var, e, katılım oranı var, özel tarım dışı bordrolar var. Bunların hepsi toplu olarak etkili olacak. Ee, yine üstte bunu da atlamayalım. Ortalama saatlik kazançlar da çok önemli bir veridir aslında. Ve altında yine Kanada'dan istihdam değişikliği. Bu ne demektir? Ee, aynı saatte denk gelen iki tane ülkenin tarım dışı istihdamları. Eğer bunlardan biri kötü, biri iyi gelirse, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden iyi, Kanada'dan kötü geldiğini düşünelim. Dolar Kanada dolarında, e, ki değişimi tahmin etmek çok da zor olmayacaktır. Lütfen bu gibi günlerde, e, hesabınızı hazır bulundurun ki mümkün olduğu kadar yüksek oranda hesaplarınızla, e, kesenizi doldurun. Unutmayın ki musluk akarken küp doldurulur. Peki bunun dışında piyasadan, e, ne konuşabiliriz? Dün <clears throat> özür dilerim. E, yurt içinde tüfe rakamları, e, açıklandı bildiğiniz gibi.
Ve çok çok e, iyi şeyler söyleyemeyeceğiz. Ve döviz sepetindeki yükselişlere sebep oldu. Ardından e, açıklanan rakamları da e, bir bir e, size bildireyim istiyorsanız. E, biliyorsunuz Ağustos ayında bir önceki aya göre sıfır nokta dörtlük bir artış. Ancak bir önceki yılın aynı ayına göre, yani iki bin on dördün Ağustos'una göre yedi nokta on dört yüzde bir artış. Yine üfe'de bir önceki aya göre sıfır nokta doksan sekiz yani yüzde birlik bir artış. Bir önceki yılın aynı ayına göre ise yüzde altı nokta yirmi birlik bir artışla enflasyon maalesef e, önemli bir artış kaydetmiş görünüyor. TÜFE'nin e, yanı sıra çekirdek TÜFE'de de artışlar devam etti. Aylık bazda sıfır nokta yirmi dört e, artış gösteren bir çekirdek tüfemiz oldu. Yıllık baza vurulduğunda da bu yedi nokta altmış altıyı gösteriyor bize. Gıda fiyatlarına gelecek olursak ki yazın çok artmaması gereken bir e, kalemdir. Aylık artış yüzde bir nokta otuz bir ile yine yüksek bir seviyede gerçekleşti. Dün e, yine çok çok önemli gelişmeler oldu. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi e, yaptığı açıklamalarla e, e, Avrupa Merkez Bankası'nın para politikasının programının devam edeceğine dair işaretler verirken e, tahminleri de aşağı yönlü revize eden bir e, açıklama e, gerçekleştirdi. E, bu da parasal genişleme hareketinin devam edeceğini e, bize anlatıyor. E, TÜFE'de yaşanan küçük artışlar ise Avrupa'da istikrarı sağlaması için gereklilik olarak addetti Draghi. Yani enflasyona bir şekilde destek veriyor. Çin'in e, yaşadığı sorunlar petrolü de vurmaya devam ediyor. Bildiğiniz gibi siparişlerin e, büyük bölümünü iptal etmişti Çin ve e, yeni siparişler beklentisini de askıda bıraktı. E, bu da petrol için pek iyi işaretleri getirmiyor beraberinde. E, Euro dolarda ne olur? Euro dolar e, hani Draghi'nin dünkü konuşmasıyla güne yaralı bir şekilde başlayacak. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde de istihdam verisi açıklandığı zaman eğer olumlu gelirse iyiden iyiye e, bence kendini teslim edecektir. E, bu e, açıklamadan sonra göreceğiz ama e, benim e, kendi şahsi fikrimi e, merak edenler için söylüyorum. Paritede bir on iki seviyesinin altında kalındığı sürece bu baskı devam edecek. bir on bir ve bir on otuz ardından kırılırsa bir sıfır dokuz elli yani bir sıfır dokuz elli görülebilir bugün içerisinde gece yarısına kadar.
E, bu istihdam verileri eğer kötü gelir ise e, kendini bir on ikinin üzerinde tutan Euro o zaman bir on iki altmışı ardından bir on üçü test edebilecek. Yani istihdam verisinin önemini bu e, cümleden de anlamak mümkün. Dolar Türk lirasına e, gireyim mi girmeyeyim mi bilemiyorum ama çok merak edenler var. Bizim sistemimizde zaten yok e, hani ama e, dünkü açıklamalardan biliyorsunuz söylemiştim. iki doksan beşin üzerinde kaldığı sürece tehlikeli bir bomba. E, üçü görmesi yakındır demiştim ve gece yarısı e, nitekim üçten geri döndüğünü görüyoruz. iki doksan sekize de oturduğunu maalesef görüyoruz. Bunlar açıklama öncesi tehlikeli rakamlar. Açıklamadan sonra e, üç, üç sıfır bir e, ve hatta üç sıfır iki bölgesi çok uzak görünmüyor. Eğer açıklamalar Amerika Birleşik Devletleri'nden uygun ve e, olumlu gelir ise. Uygun ne demek? Açıklamaya göre çok fazla geride olmaması bile bana göre olumlu. Yani iki yüz yirmi dendi de iki yüz on dokuz buçuk çıktı da falan filan, bunlar çok önemli değil bana göre. Yine e, Amerikan doları e, endeksini genişletecektir. E, İngiliz sterlinine bakalım. E, G B P U S D ne olur? Ne olur? Hiçbir şey olmaz. E, yine aynı şekilde devam eder. Çünkü P M I verileri kötü gelmişti İngiltere'den. Amerika'dan gelen zaten öncü verilerden sonra iyicene e, kur bildiğiniz üzere e, geri çekilmişti. E, şimdiki hedefi ise bir elli bir yetmiş, çok önemli destek, kırılırsa bir elli seksen. Eğer veriler Amerika'dan ters gelirse, olumsuz gelirse de bir elli üç otuzu görmeye çalışacak İngiliz sterlini. Altına gelecek olursak altında haftanın başlangıcından itibaren e, bir yükseliş hareketi e, vardı. Aldatıcı oldu hepimiz için, ben de dahil. E, çünkü kırması gereken noktaları kırmıştı ve yukarı yönleneceğini düşünmüştük. Ancak öyle olmadı ve dünden itibaren düşüşe geçti. Belli bir toparlanma gösteriyor. Çünkü alıcılar piyasada e, burada bu seviyelerde kalabilmek istiyorlar. Onun için desteklerini veriyorlar ama e, bu yeterli olacak mı göreceğiz. Eğer bin yüz yirmi kırılır ise alta doğru bin yüz on ve e, çok uzak bir ihtimal değil. Ardından bin yüz seviyesine kadar altını görebiliriz. Efendim hepinize bol ve hayırlı kazançlar dilerken bugün tekrar hatırlatmak istiyorum. Lütfen hesaplarınızı fonlayınız. Yeterli miktar e, parası olmayanlar istihdam verisinden sonra pişman olabilirler. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.